Gerçek hayatta bir karakter miyim?
Evet.
Evet.
Oyuncu muyum?
Evet.
Oyuncu değil.
Değilmiş.
Nasıl değil ya?
Mesleği oyunculuk değil.
Beynim yandı şuraya bir şey. Şarkıcı mıyım?
Evet.
Kadın mıyım?
Hayır.
Hayır. Yeter. Tek bir sorum. Erkek mi?
Evet.
Evet. Kadın mıyım?
Şu an evet. <laughs>
<laughs> Nasıl ya?
Saygıdeğer ablamız.
Bülent Ersoy.
O tek de zaten.
Ya ne diyecektik başka? İlk başta verdiler.
Vallahi oradan anladım.
Ondan mı? Ben çok konuştuğum için oluyor her şey. <laughs>
İnsan mıyım?
İnsansın. Yabancı mıyım?
Evet. Siz çok güldünüz buna ya. Oyuncu muyum? Değilim. Sor.
Kız hiçbir şey tahmin etmiyorum ki. Karakter mi?
Ye- Aynen. Ha, daha erkeksi düşüneceğim ben. Ay futbolcu falansa ben vallahi bunu şey yapamam hiç şimdi sizde yani. Bir şey diyeyim mi? Bak eğer zannettiğim şeyse çok üzüleceğim. Mbappe değil değil mi? <laughs> Değil değil mi? <laughs>
Ya delireceğim. Bir ipucu. Fantastik mi?
Fantastik. Gerçek hayatta rakip olduğum bir futbolcu. Onu yapanın adı neydi? <laughs> O kadar yokum ki. Ronaldo muydu?
Evet.
<laughs> Senin onu izleme şansın yok diyorum sana.